Dilim İşaretçe, sağır konusunda sohbet edeceğiz. Bu öğrencim ve arkadaşım. Ankara'da yaşıyoruz. Didim'de karşılaştık. Sorular sormak istiyorum. Merhaba, senin adın ne? Benim adım Berna, soyadım Ünal. Adın güzel. Teşekkürler. Nerede yaşıyorsun? Ankara'da yaşıyorum. Yaz tatili için Didim'e geldim. Anladım. Ben de aynı. İkimiz de Ankara'da yaşıyoruz. Güzel tesadüf. Bir soru sormak istiyorum. TİD öğrenmeyi neden istiyorsun? Sağır toplumla iyi bir iletişim kurmak istiyorum. Bu yüzden işaret dili öğrenmeye başladım. Çok sevindim. Senin destek olman bizi çok sevindirdi. Teşekkür ederim. Sağırlarla tanışmayı merak ediyor musun? Evet, merak ediyorum. İşaret dilini geliştirmek istiyorum. Bu yüzden sağırlarla beraber olmak lazım. Onların yaşantılarını bilmem lazım. Çok faydası olur, önemli. İnşallah. Çok istiyorum. Seninle beraber devam. Sağır kültürünü neden merak ediyorsun? Sağır kültürünü biliyor musun? Sağır kültürünü az biliyorum. Ama dilim işaretçe ile öğrenmeye başladım. Sağır kültürü önemli. Sağır kültürünü bilmeden işaret dilini öğrenmek, anlamak olmaz. Evet, doğru. Kesinlikle bilmek lazım. Teşekkür ederim. Senin için çok faydası olur. Sağır kültürü farklı, işiten kültürü farklı. Türk işaret dilini öğrendikten sonra bir hayalin, amacın var mı? Hayalim var. İlk olarak iyi bir tercüman olmak istiyorum. Neden tercüman olmak istiyorsun? Sağır öğrenciler sınavlarda problemler yaşıyorlar. Türkçe cümleleri TİD'e çevirmek lazım. Neden Türkçe cümlelerde atasözü var? Atasözü ne? Atasözü cümlelerde zor, sağır anlamaz. Deyim ve benzeri var.
Bu yüzden TİD'i Türkçe'ye çevirmek lazım. Destek olmak istiyorum. İnşallah. Sizler biliyorsunuz mutlaka. Sağır toplum ortaokul, ilkokul, üniversite hepsinde sınavlarda cümleler zor, anlamazlar. Berna TİD'e çevirerek destek olmak istiyor. Tercüman olmak istiyor. İnşallah. İnşallah çok isterim. Dilim İşaretçe hakkında ne düşünüyorsun? Dilim İşaretçe'de sağır bir ekip var. Bu yüz çok güzel, faydalı. Seninle beraber sağır kültürünü öğrenmeye başladım. Dersler güzel hazırlanmış, tam. İletişimde problem yok. Bütün işitenler bu eğitime katılabilir. Dilim İşaretçe'yi bana Zeren tavsiye etti. Ona teşekkür ediyorum. İyi ki Dilim İşaretçe'yi buldum. Sağır öğretmenden destek almak lazım. İrem Sağır öğretmen. Seninle eğitimden keyif aldım. Sana ve ekibine teşekkür ediyorum. Derslere devam. Sağır öğretmenle hataların düzeldi mi? Evet. Önceden eksiklerim vardı, hissediyordum. Seninle tanıştıktan sonra eksiklerim bitmeye başladı. İnşallah gelişeceğim. İyi bir tercüman olmak istiyorum. İnşallah. Anlattıkların için tek tek çok teşekkür ediyorum. Desteklerinden mutlu oluruz. Ekip olarak mutlu oluruz. Yaklaşık 3 aylık online eğitimde notlar almış, çalışmış. İyi ki öğrencimsin. Teşekkürler.
Tamam.